Herkese merhabalar arkadaşlar. Saatlerdir dışarıda yağmur yağıyordu ve şimdi maalesef durdu. Ve ben de annemle beraber bu balkonda kitap, kahve, çay keyfi yapıyordum. Ve bugün sizlere Küçük Prens'in 6. bölümünü okuyacağım. Bildiğiniz gibi çok popüler bir kitap. Hadi hemen başlayalım. Ah Küçük Prens o küçük gezegendeki melankolik yaşamını yavaş yavaş anlamaya başladı. Uzun bir süre içinde tek eğlencen gün batımlarını izlemek olmuştu. Bu yeni ayrıntıyı tanışmamızın 4. sabahında öğrendim. Gün batımlarına bayılırdım. Hadi gidip gün batışını izleyelim demişti. Ama beklememiz gerekiyor. Neyi? Güneşin batmasını. Bu sözlerime başlangıçta çok şaşırdım. Sonra güldüm. Kendimi hala evde sanıyordum dedim. Gerçekten de öyleydi. Herkesin bildiği gibi güneş öğle vakti Amerika'da tam tepedeyken Fransa'da batmaktadır. Güneşin batışını izlemek için bir dakikada Fransa'ya gidebilmek gerekir. Ne yazık ki Fransa çok uzak. Ancak senin minik gezegeninde yapman gereken tek şey sandalyeni bir iki adım ilerletmek. Orada her istediğin zaman güneşin batışını izleyebilirsin. Bir gün güneşin batışını tam 44 kez izledim. Kısa bir süre de sonra da ekledim. Bilirsin, insan çok üzgün olduğu zamanlarda güneşin batışını izlemeyi sever. 44 kez izlediğinde o kadar çok mu üzgündün? Ama Küçük Prens yanıt vermedi. Görüşürüz.